Alkışlar. Bir coşku var içimizde. Haydi çocuklar. Söyleyelim Atatürk'e hey!
Bütün cihan bilmelidir ki artık bu artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur, hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır. O da milli egemenliktir. Yalnız bir mak- makam vardır. O da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir. Arkadaşlar, efendiler ve ey millet, iyi biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler, meczuplar memleketi olamaz. En doğru, en hakiki tarikat medeniyet tarikatıdır. Benim manevi mirasım bilim ve akıldır.
Vatan bizim kalbimizde, bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk öğretmen olmuş bakın. Her zaman baş öğretmen tahta başında, bilim ve teknolojide geri kalınmasın diye.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk doktor olmuş bakın, bilim ışığında, beyaz önlük içinde. Ülkemin insanları sağlıklı olsun diye. Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk polis olmuş bakın, vatan yolunda ölümü şeref sayarak gece gündüz demeden görev yapıyor.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk hakim olmuş bakın, adalet mülkün temelidir sözünü doğruluyor hiç korkmadan inançla. Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda,
Solumuzda. Atatürk çiftçi olmuş bakın. Köylü efendisi milletin, alın teri vardır, özünde her gayreti.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk esnaf olmuş bakın, bakkala bakkal, berbere berber, hizmette el ele hep beraber.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk asker olmuş bakın, her zamanki gibi dimdik ayakta, vatan savunmasında.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Yıldızlar bize gülümser. Bizimle doğar güneş ve ay. Her doğan gün aça aş, başa taç oluruz. Yolumuz ata yoludur. Ant içmişizdir, yemin etmişizdir birine. Haykırıyoruz herkese. Ne mutlu Türk'üm diye, ne mutlu Türk'üm diye. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.